Ahtapotlar, Masters of Escape. Ahtapotlar, okyanusun en gizemli canlılarından biridir. Zekaları ve inanılmaz yetenekleriyle dikkat çekerler. Sekiz kolu, yüzlerce vantuzu ve yumuşak bedenleriyle dar alanlardan bile kolayca geçebilirler. Araştırmalar gösteriyor ki ahtapotlar kapak açabilir, bulmacaları çözebilir ve alet bile kullanabilir. Özel hücreleri sayesinde renklerini ve hatta dokularını değiştirerek düşmanlarından saklanırlar. Tehlike anında mürekkep bulutu bırakıp hızla kaçarlar. Ahtapotlar, zekaları ve olağanüstü özellikleriyle denizlerin en büyüleyici canlılarından biridir. Lütfen diğer bilgisellere bakmayı ve kanalıma destek olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.